Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kavli belih, etkili söz. Güzel sözlerin bir tanesi de kavli belih, etkili sözdür. Etkili söz, muhatabın gönlüne tesir eden söz demektir. Bir sözün etkili olması, muktezayı hale uygun olması ile alakalıdır. Şöyle ifade edelim. Bu kavram da Kur'ani bir kavramdır. Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'de ve'izhum, onlara vaaz et, vazu nasihat et ve kul lehum fi enfusihim kavlen beliğa der. Nisa suresi 63. ayette onlara vazu nasihat et ve kul lehum, onlara söyle, kavlen beliğa, beligh, etkili bir söz söyle diye Efendimiz'e emrediliyor. Dolayısıyla genelde bu emir vaizlere, hatiplere, emri bil maruf nehi anil münker yapanlara, tebliğ ve davet yapanlara yöneliktir. Ama genel olarak konuşma yetisi, yeteneği olan herkesi ilgilendirmektedir. İnsan ne için konuşur? İnsan karşısındaki muhatabına maksadını, meramını ifade etmek için konuşur. Ne yapar? Sözle konuşur. Öyleyse şunu anlıyoruz ki söz bizim karşımızdakine meramımızı ifade etmede en büyük, en önemli vasıtadır. Bu vasıta, bu araç, söz ne kadar etkili, ne kadar güzel, ne kadar zamana ve zemine uygunsa o kadar beligh olur. Kavli beligh olmuş olur. Şimdi muktezayı hali ifade edelim. Dedik ya, tesirli, etkili sözün bir tek şartı vardır. Muktezayı hale uygun olmasıdır. Yani o anki duruma, zamana ve zemine uygun söz demektir. Anın vacibi deriz. Bu anda, şu anda söylenecek söz demektir. Dolayısıyla kavli beligh muhatabın durumuna göre değişir. Sizin anlatmak istediğiniz meseleyi inkar ediyorsa karşı taraf, siz meselenizi yeminle, güçlü sözlerle ifade etmeniz gerekir.
Karşı taraf anlamakta zorlanıyorsa uzun uzadıya anlatmanız gerekir. Efendim, karşı tarafın kolay anlayacağı bir mesele ise çok kısa bir şekilde ifade edebilirsiniz. Dolayısıyla kavli beligh muhatabın durumuna göre etkili söz uzun olabilir, kısa olabilir, müjdeleyici olabilir, tehditkar olabilir. Yerine göre sert olur, yerine göre yumuşak olabilir. Muktezayı hal, durum neyi gerektiriyorsa o şekilde konuşmaktır. Bu da tabii bizim için şunu gerekli kılıyor. Karşımızdaki insanları biraz tanımak, teşhis, tedavi. Karşımızdaki insanları biraz tanıyacağız, onlara göre söz söyleyeceğiz. Dolayısıyla gelişi güzel, rastgele laf olsun diye kaba, kuru, boş sözler söylemeyeceğiz. Kur'an bunlara en bi zahirin minel kavl, kuru, boş sözler diyor. Hatiplerin, efendim vaizlerin dikkat etmesi gereken en önemli mesele budur. İş olsun diye hiçbir hazırlık yapmadan, tuluattan irticali konuşmamalıdır. Bunlar muhataplarda pek etki etmez. Zaten muhataplar konuşmacıları bilir. Artık tarzından, tavrından tanımıştır. Bu hatip hazırlıklı gelir, bu hazırlıklı konuşmaz, aklına gelen her şeyi konuşur der. Dolayısıyla kavli beliği, yani etkili sözü zamana ve zemine göre, karşıdaki muhataplara göre söylenen söz şeklinde ifade edebiliriz. Biz bu zamana zemine uygun olmayan sözleri düğünlerde bazen fark ediyoruz. Düğünler neşe, sevinç anlarıdır. Orada güzel şeyler söylemek lazım. Bazen bakıyorsunuz konuşmacı ölümden, insanın ruhunu, canını nasıl teslim etmesinden bahsediyor. Düğünle bunun ne alakası vardır? Siz orada ne kadar önemli, ne kadar güzel konuşursanız konuşun, muhataplarınızda zemin ve zaman uygun olmadığı için sizin konuşmanız çok fazla bir etki yapmayacaktır. Beligh, etkili söz ile alakalı Cahiz şöyle der. Lafız mana ile, mana da lafızla yarışmadıkça, söz kulağa dokunmadan önce, manası kalbe ulaşmadıkça hiçbir söz beligh ismine layık değildir. Dolayısıyla öyle bir cümle kuracağız, öyle sözler söyleyeceğiz ki ağzımızdan çıkan sözler karşı tarafın kulağına değmeden gönlüne değecek. Manası kalbe dokunacak. Sözlerimizin karşıdakinin gönlüne dokunması için biz o sözleri gönlümüzden, gönlümüzün derinliklerinden inanarak samimi bir şekilde söylememiz gerekiyor. Kavli beliği karşı tarafa ifade ederken karşıdaki insanların kültürü, seviyeleri, sosyal durumları, bağlı bulundukları çevrenin özellikleri göz önünde bulundurularak konuşma yapılmalıdır. Laf olsun diye kuru boş sözlerden mutlaka kaçınılmalıdır. Kavli beliğ önce hatiplere, vaizlere, edebi konuşanlara lazım. Ondan sonra meramını karşı tarafa ifade etmek isteyen herkese gerekli olan bir söz biçimidir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.